Esma'yı da gündemimize getirdiniz biliyor musunuz? Biz Esma'nın bir anlamı olduğunu fark ettik. Yani Esma-i Hüsna'nın sadece filan dertten kurtulmak ya da filan muradıma erişmek için bilmem kaç bin defa tekrarlamaktan başka onun dışında Allah'ı tanımak gibi bir amacı olduğunu öğrendik. Allah razı olsun hocam, yani eksik olmayın.
Estağfurullah. Amin.
Efendim onun için bu akşam şuradan girelim diye ben izin verirseniz size söyleyeyim. Demin de söylemiştim. Allah'a iman edeceğiz. Yani imana nereden başlayalım? Bir yerden başlayalım yani. Bir cümleden başlayalım hocam.
Yeah. Değil mi?
Buyurun efendim.
Eyvallah. Bir cümleden başlayalım deyince ipucunu değil ipin tamamını vermiş oldunuz zaten. Evet, o cümle La ilahe illallah.
Ne güzel cümle bu.
İsmi kelime-i tevhid. Tevhid kelimesi.
Tevhid kelimesi.
Kelime deyince Türkçe'de tek bir sözcük anlaşılıyor. Ama Arapçadaki kullanımı öyle değil. Çok geniş. Kelimenin kök anlamı aslında iz bırakan söz demektir. Muhatabında iz bırakan söz. Sıradan söz de değil.
Ağırlığı olan.
Aynen öyle. Sıradan söze gavl denir Arapçada. İz bırakan söze kelam denir. El-kelm yaralamak. Doktor neşteri ile deride bir kesi açmak da Arap dilinde kelm ile ifade edilir. Dolayısıyla kelime-i tevhid, tevhid kelimesi. Tüm peygamberlerin mücadelesi tevhid mücadelesi. Tek bir mücadelesi var. Her peygamber. Zamanı, zemini neresi olursa olsun her peygamber tevhid mücahididir. Tevhid mücadelesi vermiştir. Şirke karşı savaşmıştır. Nedeni belli. Zira şirk Allah'ı parçalamaz. İnsanı parçalar. Hayatı parçalar, zihni parçalar, aklı parçalar, iradeyi parçalar, vicdanı parçalar, bilinci parçalar, şuuru parçalar. Parçalanmış insansa, kendisi parçalanmışsa hayatı nasıl toparlayacak?
Evet.
Yani kendisi parçalanmış bir insan hayatı nasıl bütünleyecek? Onun için hayatı parçalamaması için, elini değdiğini parçalamaması için, elini değdiğini dağıtmaması için, bozmaması için insanın önce kendisini bozmaması lazım. Duruşunu bozmaması lazım, fıtratını bozmaması lazım. Yapısını, yaratılışını bozmaması lazım. İşte bunun için şirkle mücadele etmiş tüm peygamberler ve tevhidin davasını gütmüş. İşte bu davayı bir tek cümlede özetler Kur'an. La ilahe illallah. Bu bir tek yerde gelir Kur'an'da bu formla ama la ilahe illahu gibi farklı formlarla farklı farklı yerlerde de gelir.
La ilahe illallah aslında imanın da giriş kapısı olarak bilinir öteden beri. Fakat sadece giriş kapısı, muhteşem bir portal. Hani kalelerin, eski kalelerin muhteşem giriş kapıları olur ya.
Büyük kapı, ana kapı.
Büyük kapı. Eyvallah.
Oradan gireceksin.
Fransızlar portal der ona. Dolayısıyla o muhteşem, o görkemli, o göz kamaştırıcı kapı, o kapının altından geçtiğinizde artık şehre girdim dersiniz.
Şehre girersiniz.
Artık sokaklar önünüzdedir. Yani ne kadar sokağını görürseniz o şehre o kadar muttali olursunuz. İşte imanın da giriş kapısı la ilahe illallah.